Merhaba arkadaşlar. Bugün de mor lahana turşusu yapıyoruz. Mor lahana turşusu için 1 yemek kaşığı kaya tuz. Kaya tuz bulamazsanız normal tuz da kullanabilirsiniz. Ve bir bardak da elma sirkesi kullanıyoruz. Öncelikle lahanamızı ince ince doğruyoruz. Tuzdan harmanlayıp üzerine sirkemizi dökeceğiz. Evet, lahanamızı ortadan ikiye bölelim. Rahat doğramamız için. Ve elinizden geldiğince ince ince doğruyoruz. Lahanamızı doğradıktan sonra ve yarım bardak suya kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Eritebilmemiz için tabii. Kaya tuzumuzu yarım bardak suda erittikten sonra lahanalarımızı üzerine döküyoruz. Ve bir bardak da sirkemizi ilave edeceğiz. Evet, kaya tuzumuzu ve sirkemizi karıştırdıktan sonra güzelce harmanlıyoruz bunu. Ve kavanozlarımıza doldurup bunu bir hafta bekleteceğiz. Mor lahanalarımızı kavanozlarımıza doldurduk ve kalan suyun da yarısını eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Üzerine döküyoruz. Kapağını kapatıp hava almayacak şekilde bir hafta bekletip ondan sonra tüketmeye başlarız. Evet, videomu izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum.